Kırmızı etteki fiyat artışı nedeniyle bu sene küçük başların daha çok satılması bekleniyor.
Kurbanlık hayvan ipinden kurtulunca herkes kaçtı. O hariç.
Ve Kurban Bayramı'nın vazgeçilmezi acemi kasaplar. Onlar da iş başındaydı.
Biz de hiç görmedik.
İnanamadık yani.
Şuraya bak ya, mis gibi denimizi leş gibi yapmışlar ya.
Çok fena.
Kıvanç Tatlıtuğ her gün e, bir kilo kırmızı et yiyormuş.
Peki iyi kavurma nasıl yapılır?
Kurban Bayramı için otogarda hareketlilik başladı.
Tatilciler yola çıktı, İstanbul'da trafik felç oldu. Yol kabusu trafik operatörüne bile...
Bayramın ilk üç günü meydana gelen trafik kazalarında ise on dört kişi yaşamını yitirdi.
Yok bu değil ya. Bu mu mandalina bu? Bu, bu, bu.